Menbiç konusunda Amerika'yı uyardı, Rusya ile varılan İdlib mutabakatının içeriğini anlattı. Milli Güvenlik Kurulu sonrasında Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın basın toplantısı düzenledi. Beştepe'de konuşan Kalın değerlendirmelerine İdlib mutabakatıyla başladı, içeriğini anlattı, sorulara yanıt verdi.
Milli İstihbarat Teşkilatımız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, özel kuvvetler birlik içerisinde, koordinasyon içerisinde Ruslarla birlikte bunu sahada çalışıyorlar. Özellikle bu terör unsurlarının ayrıştırılması bizim için de önem arz ediyor. Türkiye hiçbir zaman ne sınırında ne sınırının güneyinde veya bir başka noktasında herhangi bir terör yapılanmasına müsaade etmez. Suriye'nin Türkiye ile olan diğer sınır bölgelerinde de aynen geçerlidir. Yani burada kastettiğim özellikle P Y D ve Y P G kontrolü altında bulunan bölgeler, biz bunu bir bütün olarak görüyoruz. Yani bütün bu bölgenin terör unsurlarından arındırılması e, öncelikli hedefimizdir.
Ve bir diğer konu, Amerika ile bir türlü tamamlanamayan Menbiç yol haritası. Kalın, Erdoğan'ın Amerika ziyareti öncesinde Washington'a mesaj gönderdi.
Hem e, ilişkilerin, e, güven ilişkisinin test edilmesi açısından hem de sahadaki durumun kontrol altına alınması açısından e, büyük önem e, arz ediyor. Bu vesileyle bunu da bir kez daha e, bu buradan da iletmek istiyoruz. Münbiç yol haritasının planlandığı şekilde herhangi bir gecikme olmadan uygulanmasını beklediğimizi ifade ediyoruz.
Kalın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın görüşme takvimini de paylaştı basın mensuplarıyla. Erdoğan, pazartesi günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılacak. Amerika ziyaretinin sonrasında planda bir de Almanya ziyareti var. Gazetecilerin M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ittifak açıklamalarına da yanıt verdi Kalın.
Cumhur İttifakı geçtiğimiz seçimlerde Türk siyasetine, demokrasisine çok önemli katkılar sundu. Bu ruhun muhafaza edilmesi önümüzdeki yıl yapılacak olan yerel seçimlerde de önem arz ediyor. Fakat bunun detaylarını tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla AK Parti Genel Merkezi'ndeki kurmaylarıyla oturacaklar, çalışacaklar. M H P'li mevkidaşlarıyla, muhataplarıyla da bu konuyu görüşecekler.